Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon gözaltılar var. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yıllarında düzenlediği konser harcamalarında yüz elli dört milyar liralık kamu zarar iddiasıyla on üç kişi gözaltına alındı. Soruşturma Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülüyor. Benim aklımın almadığı bir şey var. Kardeşim sen Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni yıllarca yönetmişsin. Melih Gökçek'e söylüyorum bunu. Yıllarca yönetmişsin ve hakkında birçok iddia var. Sonra sana kim uçuruyor da bu operasyondan sekiz saat önce tweet atıyorsun sen? Yani bu adalet mi? Yani böyle bir şey olabilir mi? Bak Melih Gökçek'ten dikkat çeken bir paylaşım var. Melih Gökçek diyor ki Ankara eski Büyükşehir Belediye Başkanı söylüyor Melih Gökçek. Operasyon haberinden saatler önce yaptığı bir paylaşımı profiline sabitlemiş. Sosyal medya platformu X'ten yaptığı açıklamada hazır mısın Ankara? Hazır mısın Türkiye? Ankara'da milyarlık vurgun patlıyor diye bir tweet atmış X'te yani ve bunu da sabitlemiş. Şimdi Melih Gökçek'e de bir gün hazır mısın Melih Gökçek diyecek insanlar var. O Anka Park'ta milyarlarca lira parayı toprağa gömdü. Hakkında birçok iddialar var. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde varsa yolsuzluk, varsa iltimas, varsa rüşvet, operasyonlar yapılsın. Gözaltına alınsın, yargılansın. Ama burada sekiz saat önce tweet atan Melih Gökçek'e de çıksın birileri bir şey söylesin. Kim haberi uçuruyor Melih Gökçek'e? Yani burada kendisi Anka kuşu derken, ondan sonra Anka kuşu parkı yaparken, Anka parkı yaparken orada iddia edilen giden paraların hesabı sorulmuyor. Ankara'da diğer hesap neyse işte konserlerle ilgili bunun hesabı soruluyor. Tabii ki sorulsun herkesten. Yani buna bir şey demiyoruz. Ama Melih Gökçek'in devreye girip de böyle söylemesi çok enteresan yani. Demek ki birileri daha önceden operasyonları biliyor. Melih Gökçek'e sormayacaklar mı? Sen nereden duydun, nereden yaptın, gel bakalım buraya diyecek bir yargı, bir merci yok mu?